Merhaba. Laptop bataryalarından çıkan on sekiz altı yüz elli pillerin nasıl değerlendirilebileceğini anlattığım video bir ay içerisinde yaklaşık yüz bin kere izlendi. Acemi bir YouTube içerik üreticisi olarak hem bu izlenme rakamı hem de gelen yorumlar beni oldukça şaşırttı. Pillerin kapasitesiyle ilgili sözlerime sıklıkla Sony V T C altı diye bir pil var şeklinde cevaplar aldım. Ben de iki farklı kaynaktan, hatta iki farklı şehirden iki farklı Sony V T C pil aldım. Birini Ankara Konya sokakta bulunan pilciden, diğerini internet üzerinden aldım. Pillerin fiyatlarını ve seri numaralarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Pillerin test sonuçlarını açıklamadan önce geçtiğimiz hafta dereceye girdiğimiz NASA Space Apps Challenge'da dağıtılan tişörtü önceki videoda sorduğum soruya doğru cevap vererek kazanan arkadaşı açıklamak istiyorum. Soru, trafik ışıklarının araçlar için hangi sırayla yandığı gibi hepimizin her gün gözlemlediği sıradan bir şeydi. üç yüzün üzerinde cevap geldi. Doğru cevap sayısı o kadar az ki tişörtü doğru cevap verenler arasında paylaştıracak olsam hepsine bir bandana düşer. Beni mutlu edense düzgün bir Türkçe ile cevap verilmesi konusundaki hassasiyetime herkesin elinden gelen özeni göstermiş olması. İzleyen ve cevap veren herkese çok teşekkür ediyorum. Tişört yeşil, sarı ve yeşil ya da sarı, sonra kırmızı, kırmızı ve sarı, yeşil döngüsünü yazan çok az sayıda kişiden biri olan Mustafa Beyde'ye gidiyor. Güzel günlerde giymesini diliyorum. Pil konusuna dönecek olursak tıpkı trafik ışıklarında olduğu gibi biraz copy-paste, aşırı özgüvenli, internet bilgisine dayalı cevaplar yazıldı. Lisandan ve üsluptan bahsetmiyorum bile. Onaylamaya düşen, aşırı argo sözler içeren cevapları, yorumları siz hiç görmediniz bile. Bu ülkenin alanında en iyi bilim insanları ve teknik insanlarından bazılarıyla çalışıyorum. Bu insanlardan hiçbiri bugüne kadar sorduğum sorulara YouTube izleyicisinin özgüveni ve keskin üslubuyla cevap vermediler. Yakında bu insanlardan bazılarını bu kanalda göreceksiniz. Tevazularının bazı arkadaşlarımıza örnek olacağını umuyorum. Öncelikle pillerin orijinal olduğundan emin olmak istedim. Bunun için elimdeki en güvenilir metot pilleri tartmaktı. Bu müzelerdeki eserlerin ve kaliteli saatlerin orijinalliğini doğrulamada kullanılan bir yöntemdir aynı zamanda. Çünkü sahteciler her şeyi taklit etse de ağırlığı tutturmak oldukça zor. Üretici verisi bir nokta altmış dört ons yani kırk altı nokta altı gram olan pillerin ağırlığı kabul edilebilir aralıkta ve piller muhtemelen orijinal. Uzun zamandır kullandığım bir akıllı şarj cihazı kullanarak pilleri şarj ettim. Her iki pilin gerilimi de şarj öncesi üç nokta altı volttu.
Şarj aleti yüzde on dolu gösteriyordu. Şarj sonunda pilleri bir saat kadar dinlendirdim. Aslında bu süre daha uzun olmalı ama o kadar zamanım yoktu. üç bin miliamper saat kapasitedeki pillerimizin bir saat içinde üç bin miliamper yani üç amper akım verebilmesi gerekiyordu. Pillerden sabit akım yükü kullanarak test üç nokta iki voltta bitecek şekilde üç bin miliamper akım çekmeye başladım. Her iki pil de beklediğim gibi kırkıncı dakika civarında biz bittik dedi. Pillerin kapasitesini ölçerken kullandığım programlı sabit akım yükü pillerin kapasitesini bin dokuz yüz elli beş miliamper saat ve iki bin altı miliamper saat olarak ölçtü. Peki koskoca Sony yalan mı söylüyor? Tabii ki hayır. İlk birkaç şarjdan sonra pil kapasitesinde çok az bir artış olması beklenebilir. Sorun, pil kapasite testleriyle otomobil yakıt tüketim testlerini aynı mizah anlayışına sahip mühendislerin yapıyor olması. Ben bir pilin zarar görmeden şarj, deşarj olabileceği aralıkta yaptım bu testi. Yani sizin kullanmak için parasını ödediğiniz aralıkta. Üretici ise bu testi pilden alabileceği son elektronu alıncaya kadar sürdürüyor. Ortamı birkaç derece ısıtmak bile pilin kapasitesinde bir farka sebep olacaktır. Pili gözden çıkartırsanız üç bin miliamperin üstünü görmek de mümkün. Benim gibi sponsorsuz, kendi parasıyla satın aldığı pille inceleme yapan bir Rus kanalında da sabit akım yüküyle yapılan testte pilin kapasitesi iki bin üç yüz miliamper saat çıktı. Aradaki üç yüz miliamper saatlik fark bu testin yanılma sınırları içerisinde kalıyor. Ortam sıcaklığı, pilin kaçıncı şarjı olduğu gibi faktörler bu üç yüz miliamperlik farkı çok rahat ortaya çıkarabilir. Bir arkadaşımızın iddia ettiği gibi bu piller korumalı piller değil. Bunu hatırlatmak istiyorum. Pilin pozitif terminalinin altındaki sistem bir koruma devresi ya da bir akım sınırlayıcı sistem değil. Pilin üzerindeki tek koruyucu önlem bir basınç valfi, pilin çok fazla ısınması halinde havanın içinden çıkmasını sağlayan bir emniyet valfi, bir emniyet sübabı var sadece pilin üzerinde. Onun dışında hiçbir koruma devresi, hiçbir koruyucu önlem yok. Bu kadar yüksek deşarj kapasitesine sahip bir pili cebime koymadan önce ben olsam iki kere düşünürdüm. Beni ders verirken izleyen bir hocam, eğitim kızgın taşa su damlatmaktır demişti. Bu videoları hazırlarken her kelimeyi çok özenle seçiyorum ve dersime iyi çalışıyorum. Yine de sürçülisan edersem affola. Herhangi bir konuda hata yaparsam da bunu bir müsabık gibi değil de takım arkadaşı gibi paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımız bir eğitim ve teknoloji kanalı. Çok fazla sayıda genç arkadaşımız bu kanalı izliyor. Bu sebeple gençlerin sağlığına, her yaştan insanın sağlığına çok zararlı olan elektronik sigara gibi bir konuda sorulan soruları cevaplamak istemiyorum. İzlediğiniz ve paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni çalışmalarda, yeni videolarda görüşmek üzere.